EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirlerimiz Kahramanmaraş'tan gelen Passat B8.5'lar. Araçlarımız business paket. Araçlarımızın bir tanesine geri görüş kamerası taktık. Orijinal logo. 4 modlu gece görüşlü, dinamik. Atalım geriye. Evet. Ekranımız da bu şekilde. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Diğer aracımıza katlanabilen ayna taktık. Araç kumandasından ve içeriden katlanabiliyor. Katla içeriden. Aynı şekilde açılabiliyor. Yine bu aracımıza da geri görüş kamerası, orijinal yeni tip logo takıp kodladık. Kahramanmaraş'tan gelen misafirlerimize hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansınlar. EcuFast Gaziantep 0543 356 93 51. Hoşçakalın arkadaşlar.